Eşkenar üçgende herhangi bir kenara inilen yükseklik, açıortay ve kenarortayın birbirine eş olduğunu söylemiştik. Bu onun testi arkadaşlar. Tamamen onunla alakalı bilgiler üzerine kurulu. Tabii bir önceki konularda bilmemiz gerekiyor. Şimdi birinci soruda ABC eşkenar üçgen ve aynı zamanda dikkat ederseniz AE açıortay. O zaman bu dik ve kenarortay olmalı. Aynı şey BD için de geçerli. Buralarda 30-30 olmalı. Şimdi soru diyor ki BE ile DC'nin toplamı. BE ile DC, zaten BE ile DC birbirine eşitse üçer birim olduğunu biliyoruz. Soru bizden ne istiyor? AF. Burası 3 ise şuradaki açılar 30 olacağından 30 60 90 üçgeni 63'e bakarsa 30 kök 3'e AF 2 kök 3 olarak bulunur. Yani cevap Edirne şıkkı olmalıdır. Geçelim ikinci sorumuza. ABC eşkenar üçgenmiş. Yine şekle bakarsak arkadaşlar CD bir kenar ortay, AF de yükseklik, bunlar birbirine eşit. Bir kere onları biliyoruz. Yani şuradaki açı 30 derece, şuradaki 30, buna 60 kaldı. Bu 60, bu 30. Şurasının dik olduğunu bildiğimden bu da 60 olmalı. Şimdi çevre ABC üçgeninin diyor ki EC uzunluğuna oranını istiyor. Burada gidip harflendirebiliriz ama ben 1, 2 gibi değerler yazacağım. Yani şurası 1 olsa şuraya 2 kaldı. Bu da 2. Burası 4 oldu. Yani çevre ABC'nin ben aslında 12 olduğunu biliyorum. EC'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi şu parça 2 kök 3 oldu. Şimdi burada 90, hatta onu da geçelim. EC'yi bulacağımız için buradaki açının 30 derece olduğunu biliyoruz. Şu üçgende 32 kök 3'e bakarsa 60 6'ya bakacaktır. Yani 12 bölü 6 bizim cevabımızdır. Yani Edirne şıkkı cevap olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. ABC eşkenar üçgenmiş. Dikmeler verilmiş bize gördüğünüz gibi. Çevre ABC nedir diyor. Bakın AK KC'ye eşitse eşkenar üçgende ben bunu birleştirdiğim anda burası dik, burası 30 30 olmalı. Şimdi Edirne Denizli Bolu üçgeninde 75 15 90 üçgeni var. Yani H'a 4H. O halde burası 4 kök 3 olacak. Şuraya kadar. Bu sefer Denizli Kastamonu Bolu üçgenine baktığımızda iki iç bir dıştan burasının 15 derece olduğunu görmemiz gerekiyor. Çünkü 15 15 30'u verecek. O halde bu 4 kök 3 ise ikizkenarlıktan bu da 4 kök 3. Artık 60 4 kök 3'e bakıyorsa 34'e bakacak. O halde çevre ABC 24 birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda yine bazı bilgiler verilmiş gördüğünüz gibi. DE uzunluğu nedir diyor. Şimdi ABC eşkenar üçgense bakın BD DC eşit olduğu için şunu şuradan indirdiğim anda orası dik, şuralar 30 30 ayrılmalı. Bunu biliyoruz. Bunun dışında elimizde nasıl bilgiler var ona bakacağız. Şimdi dikkat edersek Adana Bolu Denizli üçgeninde 94 kök 3'e baktığı için 32 kök 3'e bakacak. Burası 6 olacak. Soru bizden ne istiyor? DE kaç birimdir diyor. Şimdi şuradaki açı 60 derece. Yani elimizde şöyle bir üçgen var. Bir 6'mız var. Bir 4'ümüz var. Bir de 60 derecemiz var. Biz şurayı istiyoruz. Hemen şunu yapabiliriz. Ya kosinüs teoreminden yararlanacağız ya da şuradan bir dik ineceğiz. 94'e bakıyorsa 32'ye bakacak. Buraya 4 kaldı. Burası 2 kök 3. Buradaki Pisagor teoremi cevaptır. Yani 16 artı 12'den 28 geleceği için cevap 2 kök 7 olmalıdır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Beşinci soruda ABC eşkenar üçgenmiş. 10'ar dereceler verilmiş bize gördüğünüz gibi. Ardından AD'nin neye eşit olduğu verilmiş? AD'nin EF'ye eşit olduğu verilmiş. Şimdi bakın eşkenar üçgende, yani Adana Bolu Denizli üçgenine baktığımızda eşkenar üçgende bir 10 derecelik kısım alınmış. Bolu Edirne Ceyhan'da da bir 10 derecelik kısım alınmış. O halde burada kesinlikle ve kesinlikle eş üçgen olduğundan Bolu Edirne'nin Adana Denizli eşit olduğunu söyleriz. Aynı zamanda AD EF'ye eşitse demek ki bu da buna eşit olmalı. O halde şuradaki açı x artı 10 ise burada da x artı 10 derecelik bir açı olmalı. Yani 2x artı 68 aslında 180'miş. 2'ye bölersek x artı 34 90 olacağı için bizim aradığımız x açısı 56 derece olacaktır. 54 değil, kusura bakmayın. 56 derece olmalıdır. Geçelim 6. sorumuza. ABC yine bir eşkenar üçgenmiş. DBEC doğrusal. Verilen eşitlikler var. AE benim yüksekliğim neye eşitmiş? DF'ye eşitmiş. Buna göre hareket edeceğiz. Şimdi ABC eşkenar üçgeninde AE bir kere kenar ortay olduğu için burasının 90 derece olması gerekiyor. Ardından bir kenarın, yani şurası A olsa burası, hatta buna 2A diyelim. A kök 3'e A kök 3 olarak ayrılacak. Burası 4A olur. Şimdi bize bir bilgi vermişti. AE yani 2A kök 3 DF'ye eşitti. O halde DF 2A kök 3 olmalı. O halde şu üçgene baktığımızda arkadaşlar dikkat ederseniz 92A kök 3'e bakarken başka bir açı A kök 3'e bakıyor. O halde burası 30 60 90 üçgen olmalı. Yani burası 30 derece. Burası 60 derecedir. Soru AC AC yani 4A bölü DB'yi istiyor. Şimdi AC 4A'ydı. DB'ye ulaşmak için DEF üçgeninde biz şuranın 3A olduğunu biliyoruz. BE'nin de zaten 2A olduğunu bildiğimiz için demek ki A olmalı. Aranılan oran 4 olarak bulunacaktır.